Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte bayram paralarımla aldığım oyuncağı açıyorum. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi e, böyle bir şey. Şöyle göstereyim size. Evet, böyle bir şey. Hemen açıyorum. Ben hemen keseyim şuradan. Biraz. Ay. Açması da biraz zor arkadaşlar. Ay. Ay, yok, açamıyorum.
Bu tarz açmalara biraz büyüklerin desteği gerekiyor olabilir.
Evet, o yüzden annemin yardım ettiği. O annem tık diye açtı. Evet arkadaşlar, e, açılmış hali. Oo. E, bu arada kızın adı arkadaşlar Melisa. E, saçından da bağlı anneciğim. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bebek. E, niye bu, niye mi bu bebeğin ayakkabısı yok? Çünkü bunu biz tasarlayacağız arkadaşlar. Bu arada saçı falan çok güzel. Şu anda ben bir tane ayakkabı deniyorum. Oo, bayağı güzel. Bakın arkadaşlar, böyle oldu. Ayakkabılar. Bayağı güzel. Oynatması falan çok rahat. Şöyle koyalım yerine. Arkadaşlar burada bir tane de şapkası var. Hemen şapkasını da gösteriyorum. Ay, alamıyorum. Ay, alamıyorum arkadaşlar. Heh, alıyorum. Bakın şöyle tatlış bir şapkası var. Tabii ki de bunun başka e, şeyleri de vardı ama ben bunu aldım. Yani bence bu bayağı güzel dedim. Şapkası bakın böyle. Bu şapkaya uygun bir... Allah, şapkası düştü. Bu şapkaya bir uygun bir ayakkabı bakacağım. Evet, kızımız burada dursun. Şu ayakkabılar olur diye düşünüyorum. O parfümü de var. Hemen parfüm de sıkalım. Parfüm mü? Ay, çıkaramıyorum ya arkadaşlar. Heh. Bu parfüm mü? Pıs pıs. Oo, parfüm bakın. Bakın şöyle göstereyim parfümü.
Hemen parfümü sıkalım. Pıs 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 pıs. Sıktık. Şapkasını takalım. Şöyle koyalım. Ayakkabılarını alıyorum. Sanki arkadaşlar bana ee, şu ayakkabılar uygun olur diye gel. Geldi. Hemen bakıyorum. Pembiş pembiş ayakkabılar. Şapkası da pembiş olduğu için pembiş ayakkabı aldım. Yoksa ben set yani bak bak duramazdım. Bakın e, şöyle bir ayakkabı. Ben giydiriyorum. Oy, bayağı güzel. Hemen size de yapınca göstereceğim. Oo, bu ayakkabılarla oynatması falan bayağı güzel. Hemen şapkasını da takıyoruz. Tık tık ve Barbie. Ha, merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben açılıyorum ve tüm ayakkabılarımı deneyeceğiz. Ay, şapkasını hemen ben şöyle koyayım. Denedim. Ay. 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 Ayakkabıları da ay. Bu ayakkabıları çıkarması çok zor arkadaşlar. Heh. Ay. Bu arada bunun adı Melisa. Ee, arkadaşlar bu arada çok güzel büyük bir ayakkabı. Turuncu turuncu. Bir de e, yeşil var. Yeşil de e, tüylü tüylü ama gerçek gibi değil. Tabii ki. Ay, giydiremiyorum. Giydiremiyorum. Bu bayağı uzun oldu arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Gözükemiyor bile. Giydiremedim mi? Giydirememişim ki. Neyse. Bakın işte böyle. Ayak mesafesine kadar var. E, hemen öteki yeşilleri de deneyeceğiz. Yeşiller daha rahat giyinir diye düşünüyorum. Bakın. Böyle oldu. Turuncu turuncu. Bence bu da bayağı güzel. Ama bu ayakkabılar sanki ona biraz büyük geldi. Bu ayakkabılar biraz daha kolay çıkıyor. Hemen yeşil tüylüleri alalım. Ay, çıkartamıyorum. Hı, böyle.
Arkadaşlar bu arada yandım. Dün denize gittim, o yüzden yandım. Böyle. Hemen bunları da deniyorum. Ay, bunlar daha kolay giyinir diye düşündüm ama bunlar hiç giyinmiyor. Neyse. Ay. Arkadaşlar ben bu arada bunları shop'tan aldım. Ben bu kadar güzel beklemezdim. Şöyle o zamanlar için tavsiye ediyorum. İşte başka yerlerde de vardır shop. Yani başka ülkelerde de vardır. <laughs> Büyük geliyor. E, son iki ayakkabı. Ay. Tabii ki de hepsinin şapkayla kombinini de göstereceğim. Şu, şimdi de şu kırmızıları deniyorum. Kırmızıları denemiş miydim? Bilmiyorum ama. Oo, bunlar da bayağı güzel. Son iki. Son bir ayakkabı kaldı arkadaşlar. Bundan başka bir tane daha ayakkabı var. Ee, arkadaşlar burada bütün ayakkabılar oynatması çok iyi. Çok rahat. Ee, ama bunlar plastik olmadığı için bunlar da biraz zor oynatılıyor. Büyük geliyor. Bakın böyle güzelce. Bakın şöyle. Uhu. Uhu. Merhaba herkese. Herkese merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Bunlar da bayağı güzel. Ee, ama en beğendiğim şey saçları oldu. Şöyle göstereyim. Ama parfüm falan da çok güzel. Parfüm e, mesela normal insanlarla oynuyoruz. O zaman da kullanılabilir. Evet, şu mor ayakkabıları deniyorum. Bunları denemiştim ama gene deneyeyim. Bir şeycik olmaz. Buna mı giyiliyor? Evet, bu. Evet arkadaşlar bu da böyle oldu. Ay. Barbie'ye bu arada parfüm de sıkacağım. Merhaba. Eteğinin, e, eteği falan da çok güzel dokusu. Ama üstünün dokusu daha güzel. Saçları hele çok güzel. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim renk pembe. E, bu da kızımız da Melisa da, Melisa kızımız da böyle pembeye yakın bir renk. Siz, tabii siz, siz kamerada çok net göremiyorsunuz. Ama öyle bir rengi var.
Evet, şimdi hepsini şapkayla gösteriyorum. Evet, şapkamızı takalım. Tak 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 tak. Oy, güzel, güzel şapka, bu güzel saçları. Mükemmel saçları dağıtmasın. Ay, şöyle koyduk. Allah. Arkadaşlar bu şapka galiba buna büyük geliyor. Ama sıkıntı değil. Şöyle şu bu şapkanın çok dengesi yok galiba. Neyse. Allah. Kızımız burada böyle yatabilir. Hatta şöyle çok rahat yatar. Ee, ben bakın ben size e, Melisa'ya çok güzel bir yer hazırlayayım mı? Bakın böyle yatar. Şimdi şuraya şapkayı koyalım. Şöyle yatar. Şöyle kafasına bir yer hazırlayalım. Şöyle çok güzel yatar. Ondan sonra burada çalar saati. Bakın size gösteriyorum güzel güzel. Burada çalar saati. Ondan sonra ee, ayakkabıları. Ondan sonra bu tüylü sarılıyor. Bayağı güzel oldu. Oy. Tabii. Şimdi bu şapkayla güzel güzel kombinler yaratacağız. Şimdi bu buradan bir çekilsin, çöpçünün yanına gitsin. Tabii de bunu çöpe atmayacağım. Melisa'mızın hatırası. Melisa! Melisa, Melisa'dan e, yer bir eser kalmayacak ama neyse. Hadi bakalım. Ay. Bu şapkasız bence daha güzel. Ama çok sıcak havalarda yani şapkaya gel. Hani alması gerekiyor. <clears throat> Evet, bugün e, hava yani o kadar sıcak değil ama şapkalı. Gene de bu kızımız sıcaklamıyor musun Melisa? Ay üşüdüğüm için, üşüdüğüm için takıyorum. Hmm, bak mantıklı dedim. Beğendim dediğini. Yok, bunları olmaz. Şunları giyebiliriz. Bunlar güzel, yakışıyor. Neyse, ayakkabımızı giydikten sonra çıkarız. Bunda sıkıntı yok. Hemen. Evet arkadaşlar.
Şimdi bakın şapkamızı takalım. Uhu, merhaba, merhaba. Herkese merhaba. Bu, bu bakın bu, bu, bu. <laughs> Ay konuşamıyorum. Bu böyleydi. Şimdi bu ayakkabıları çıkaralım. Hemen ay yerine koyalım. Ay ay ayakkabıları çıkarması zor bu arada. Ay, bana zor geliyor bilmiyorum. Ama yani zor galiba. Galiba bana zor gelmiyor. Galiba. Hemen. Ay ben Barbie'yi koyuyordum. Ayakkabıları koyacağıma. Hemen bunu şurası mı? Yeri, yeri, yeri yok. Burası olmuyor. Burası. Burası da olmuyor. Bunun yeri neresi? Burası mı? Burası morların yeriydi. Eee bunun yeri nerede? Dur şimdi alıyorum, alıyorum. Tamam, tamam. Şimdi üç tane böyle ayakkabımız var. Bunların yeri burası mı? Yok, burası morların yeri. O zaman bunun yeri burası. Yok, en son mu? Burası da kırmızıların yeri. Yok, o zaman bence bunu buraya koyalım. Kırmızılar buraya olmuyor. Kırmızılar da buraya oluyor. O zaman en iyisi ben bunu buraya sığdırayım. Sığ, tamam, kolay. Sonra çıkarması kolay. Evet, şimdi arkadaşlar kırmızıları deneyeceğim. Hemen ayakkabımızı giydirelim. Kırmızıları ben bu arada beğendim. Güzel, kışın da giyinebilir, yazın da giyinebilir. Bu Melisacığımız. Hemen şunu şöyle takalım. Bakın. Merhaba. Kış modasına girdim. Yaz modasına gireceğim birazdan. Bunu yaz modasında da yapabilirim. Kış modasında da. Ama şapkamızı biraz düzeltelim mi Melisacığım? Olur. Bakın şöyle çok güzel. Hemen ayakkabılarımızı çıkartalım. Ay. Hemen koyalım. Kolayca koyalım. Şimdi morları deniyorum. Böyle. Oo, morlar çok rahat giyiniyor. Çok rahat çıkıyor. Çok ve çok rahat giyiniyor. Şapkamızı takalım. Ay! Ay ay oldu. Huhu, Merhaba, merhaba. Ay, şapkam düştü. Neyse görüşürüz morlar. Morlarımızı da koyalım. Şimdi geldik zorlara. Büyük. Büyükler büyükler zor giyiyor galiba. Ben hiç bilmiyorum. Ay yani biliyorum. Zor giyiyor. Yani. Arkadaşlar şimdi bu biraz sıkıntılı bir şey olabilir. Ee, pek olmayacak galiba. Çok sıkıntılı. Pek sıkıntılı değil, çok sıkıntılı bir şey galiba bu, bu. Evet, şöyle yapabiliriz. Ay. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu büyükleri giydirmesi, ay Barbie'miz düşecek. Ay bence ben bu büyükleri şunu bırakayım. Bunlar yok, olmuyor. Bunları buraya koyuyorum çünkü koyma. Ee, onları daha sonra koyarım. Yok. Bu ikisiyle olmayacak. Gene parfüm sıkalım. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.